Yakın alamam.
Bak, pusulanın yan kenarını yasladım.
Pusulayı al.
Yuvarlak düzleç ortalı. Bu doğrultum şu an. Tabanda yıldız var ya. Kuzey o. Onu okuyorum. Okla yapan açıyı okuyorum. Hangi ok kalırsa kalsın fark etmiyor. Kuzeyde yazsa güneyde.
Kuzeybatı seksen.
Kuzey seksen batı.
Tamam.
Bu doğrultu.
Tamam.
Eğim yönü için arka tarafını yaslıyorum.
Tamam.
Yasladım. Ortaladım. Kuzey okunun gösterdiği yön eğim yönü. Kuzey oku nereye gösteriyor? Güney ile batı arasında gösteriyor. Güney batıya eğimli.
Güneybatı. Kuzeybatı, güneybatı.
Tamam, bir dakika.
Kuzey seksen batı.
Güney batıya eğimli. Şimdi eğim açısı kaldı.
Güneybatı eğimli.
Onun için şu eğim ölçerin olduğu kısmı tabana gelecek şekilde bırakıyorum.
Tamam hocam.
Şöyle bıraksam göstermez.
Tamam.
Şöyle bırakıp eğim yönde, suyun aktığı yönde arkadaki oynayan kolla oynuyorum.
Hı hı.
Hocam ben bakıyorum, siz ayarlayın isterseniz.
Uzun düzeci ortalıyorum. Ben şuradan yapayım. Şöyle de olur.
Tamam.
Uzun düzeci ortalayacağım.
Kuzey seksen batı. Eyvallah.
Şöyle az geri. Tamam. Düzeç ortada şu an. Ondan sonra eğim ölçer kaçı gösteriyor? yirmi beş.
Tamam.
yirmi ile otuz arası yirmi beş derece. Kuzey seksen batı, yirmi beş güney batı. Bu şekilde ölçümü gerçekleştiriyoruz.
Tamam.